Ha, ne oldu?
Ah, dava beklediğim gibi sonuçlandı. Yılmaz uzunca bir süre içeride kalacak. Birazdan dağıtım işlemleri olacak, sonra da Bursa cezaevine nakledilecek. Yalnız Toprak ve Gonca'nın ifadesi sayesinde hatırı sayılır bir ceza indirimi aldı. Bundan sonrası Yılmaz'a kalmış. Eğer cezaevinde uslu durursa denetimli serbestlikle cezasının yarısını yatıp dışarı çıkabilir. Yani top onda artık. Şimdi yalnız benim içeride halletmem gereken bir iki tane daha iş kaldı. Onu halledeyim geleyim.
Çok sağ ol.
Zühre Hanım. Ee, Yılmaz nasıl?
İyi olmaya çalışıyor.
Geçmiş olsun.
Hepimize. Ben Bursa'ya taşınacağım. Yılmaz'ı yalnız bırakmayacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendi ailemden bile daha yakın oldunuz bana. Sizden ayrılmak benim için hiç kolay olmayacak. Bunu bilin istedim.
Yani bir parçam... E, bir parçamız hep sizi düşünüyor olacak.
Gerçekten çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı.
Oğlum.
Nasılsın abla?
İyiyim. Sen iyi misin?
Ay, abim de gelmiş. Yaran ya iyileşti mi?
Daha iyi. Biraz iz kaldı sadece. Her şey olacak Yılmaz.
Ne iyi olacak abi? Bundan sonrası dört duvar. Karanlığa doğru yürüyorum ben.
Aydınlığa giden yol oradan geçiyor işte kardeşim. Öyle goncalı, güllü, çiçekli bahçelerden geçmiyor. Özgürlüğüne kavuştuğunda umarım bambaşka bir insan olacaksın. Sende o kalp, akıl, o vicdan var. Ben de hep buradayım.
Affet beni abi. Yaptığım bir cahillik işte. Başka da bir yol bilmiyorum zaten.
Yılmaz, bir şeye ihtiyacın olursa yaz lütfen. Gerekirse babanla ziyaretine geliriz.
Abiyle gelmeyecek misiniz? Ya siz ne güzel kol kola omuz omuza savaşıyordunuz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ilk başta ben korktum sizden. Dedim bunlar bizi darma duman eder. Şimdi niye böyle ayrı ayrı duruyorsunuz? Abi, ablanın elini niye tutmuyor? Bakın ben ne kadar daha yatarım içeride bilmem. Ama böyle görmek üzdü beni.
Artık mahkumu götürmemiz lazım.
Kendine iyi bak.
Yolun açık olsun Yılmaz.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.